Merhaba arkadaşlar, Meryem Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bir lif çekiminde sizlerle beraberiz. Ee, böyle beyaz ipim var, pembe. Pembeden çiçeklerimizi yapacağız arkadaşlar. Beyazdan da lifimizi yapacağız. Buradan e, yedi tane zincirimi çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Başa döndüm. İlmeğimi sabitledim. Buraya iki tane zincirimi çektim. Bir tane fıstığımı yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Evet arkadaşlar, bu zincirin içine sekiz tane bu fıstıklarımı yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sekiz fıstığımı yaptım. Şimdi buraya baştaki fıstığıma ilmeğimi sabitledim. Buraya araya geçiyorum. Şimdi bir tane zincir, bu ara yere iki tane fıstık yapacağız. Fıstığımı dört dolgulu yaptım ve kapattım. iki zincir, bir tane daha fıstığımı yaptım. Da iki zincir, karşıdaki kutucuğa geçtim. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Bu şekilde her bu kutucuklarımızın arasına ikişer tane fıstık yaparak buraya başa kadar yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle hepsini ikişer tane fıstığımı yapıp başa geldim. Kutucuğun içine geçtim. Şimdi buraya yıldız tekniği uygulayacağız arkadaşlar. Buradan yukarısına lifimizin yıldız tekniği yapacağız. Bir tane tepesine, Bir tane dibine bu şekilde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Karşıya kutucuğun içine geçtim. Onun da bir fıstık yaptım. Sonra tepesine, dibine kapattım. bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar, yanlışlık olmasın, bu araya değil, karşıdaki ikili yaptığımız fıstığın içine kutucuğumuzu içine yapıyoruz. Bu şekilde başa kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, böyle bakın birer tane iki, dört, altı, sekiz dilimimiz oldu. Şimdi buraya bir zincir çektim. Bir tane fıstığımı yapıyorum ve kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü bir topluyorum. Kapattım. Şimdi burada artırmamız var. Şöyle bir tane daha dibine kapattım. üç zincir. Arkadaşlar zincirleri siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sizin zincirleriniz gevşekse iki tane de yapabilirsiniz. Kasma olmasın diye ben üç tane yapıyorum. Tepesine, dibine, karşıya. Tepesine arttırmamız var yine.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bu yatay fıstıklarımız altı tane olana kadar yapıp geleceğim ben. Siz de yapın benimle beraber. Ee, daha sonra üstünün çiçeklerine ve de üstünün dilimlerine yapmayı beraber yine yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lifimizi e, bu köşelerini de yaptık. Dilimlerini yaptık arkadaşlar. Şimdi burada tek bir dilimimiz var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, burada sekiz dilimimiz var arkadaşlar ama dilimlerin buradan başlayıp burada bitirme yapmadık. altı yatay fıstığımızın üç tane burada, üç tane burada bıraktık. Orta yerde dilimimizin orta yerine de bu yeşil yaprağımızı yapacağız ve lifimizi sonlandıracağız. Daha sonra çiçeklerine geçeceğiz. Pardon. Şimdi arkadaşlar yeşil beyazımı aldım. Şöyle ilmeğimi sabitledim. Şuradan ilmeğimi buraya sabitliyorum. Burada eksilterek başlıyorum. Burasını buraya kadar yıldız tekniği yapacağız arkadaşlar. Kapatmadım. Belki de ilk defa lif yapacak olan arkadaşlarımız vardır arkadaşlar. Onun için şöyle yıldız tekniğimizde e, bu şekilde. Şimdi buraya kadar yıldız tekniğimi, yani lifimi örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldik. Yine iki, dört, altı fıstığımız oldu. Çünkü buradan aradan geçişte yine bir tane daha fıstık olduğu için hemen lifimi çeviriyorum. Yine burada keserek başlıyorum.
Lifime kapattım. Yine burası yıldız tekniği arkadaşlar. Başa kadar. Bakın. Burada bakın arkadaşlar bir, iki, üç tane fıstık kalacak dilimimizin tepesinde. Şöyle bir, iki, üç tane fıstık kalana kadar yapacağım. Her iki taraftan da buradan eksilterek. Şimdi altı fıstığımız vardı, beşe düşecek bu sırada. Öbürkünde dörde, bir sonrakinde de üçe dönecek, düşecek. Ee, başa kadar şöyle üç fıstığımız kalana kadar örüp geleceğim. Evet arkadaşlar bakın böyle dilimimizi de bitirdik. Şimdi burada ipimi kesmeyeceğim. Daha sonra kenar süsünü de yine beraber yapacağız. Şimdi yeşilimizi buraya, yeşil yaprağımızı da yapalım. <clears throat> Evet, ilmeğimi sabitledim. Şurada bakın arkadaşlar dilimlerimizi başladığımız yerden, bakın bunları yaptığımız yer. <coughs> Özür dilerim. Ee, şimdi buradan şöyle ilmeğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane fıstığımı yapıyorum. Burada şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. E, fıstıklarımızı çok uzatmayalım. Böyle uzun uzun çekmeyelim. Çünkü e, yaprağımız büyük olduğu zaman güzel olmuyor. Şöyle üstüne bir tane daha, dibine inip bir fıstık daha yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapatıyorum. Bakın bir fıstık oldu. Yatay fıstığımız. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Buraya bir fıstık.
Tepesine, dibine ve karşıya üç tane fıstığımı yapıyorum. Burada şimdi bir tane arttırmamız var. Fıstıklarımız iki tane oldu. Şimdi geriye çevirdim. Burada yine fıstığımı eksiltiyorum. Kapattım. Buraya yine bir tane yatay fıstığımızı yapacağız. Kapatmadım. Dibine ve karşıya kapattım. Şimdi buraya bir tane daha fıstığımı yapacağım. Karşıya ikisini bir kapattım. Bir zincir geriye döndüm. Tepesine bir tane daha fıstığımı yaptım, kapattım. Bakın böyle bir yaprağımız oldu arkadaşlar. Şimdi bunu bakın alttaki bir, iki, üç, dördüncüye şu dördüncü geçiş zincirimize ilmeğimizi sabitliyoruz. Evet, burada sağlam olması için bir tane daha sık iğne ile ilmeğimi sıkılıyorum. Bir zincir, ipimi kestim arkadaşlar. İpimi arkaya alacağım.
Daha sonra gizleyelim ipimizi. Evet arkadaşlar, lifimiz oluşmaya başladı. <coughs> Şimdi burada size çok güzel çiçeklerimi göstereceğim. Şöyle pembe çiçeklerimi yaptım arkadaşlar. Bakın lifimiz oluşmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu orta yer <coughs> orta yerdeki e, gülümü de yaptım ben ama aynısı bunlar gibi. Şimdi pembenin bir tanesini beraber yapacağız. E, bu da onun gibi. E, şimdi burada üç, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, fıstık yaptık. Burada da altı tane fıstık ama burada birleştirmedik. Ay şeklinde oldu. Şimdi onu beraber yapacağız. Burada birleştirdik. iki, dört, altı tane fıstığımızın üstüne e, ikinci sırada ikişer tane yaparak ortadaki gülümüzü de yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu çiçeğimizi yapmayı da beraber yapalım. Şuradan küçük bir sihirli halka yapıyorum. üç tane zincirimi çekip sihirli halkama şöyle bir tane trabzan yapıyorum. iki tane zincirimi çektim. Bir trabzan daha yaptım. iki zincir çektim. Bir trabzan daha yaptım. üç tane trabzanımı yaptım. İlmeği, ipimi sıkıladım. Bir zincirle geriye döndüm. <clears throat> Fıstıklarımızı burada ikili fıstık yapacağız. Kapattım. Buraya iki zincir çektim. Dibine tekrar bir tane daha fıstığımı yaptım. Evet arkadaşlar, bu güzel lifimizi e, Serpil Hanım'ın Sayfasından ben de örnek çıkardım arkadaşlar. Serpil Hanım'a çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Ee, Serpil'in Lifleri YouTube kanalı var. Ee, bir de Instagram sayfası var arkadaşlar. Oradan Serpil Hanım'ı da takip edebilirsiniz. Eline koluna sağlık. Çok güzel lifler yapıyor arkadaşımız. Biz de ondan böyle güzel liflerimizi videolarını çekiyoruz. Kapattım arkadaşlar. İki zincir. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorum yaparsanız da e, mutlu olurum arkadaşlar. Aboneliğim ücretsiz. Geriye döndüm arkadaşlar. Burada biraz çenem açıldı, kusura bakmayın. E, çiçeğimin ikinci sırasına geçtik arkadaşlar. Burada e, tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bütün arkadaşlarımızı, dostlarımızı kanalımıza, kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Ee, benim de tabii ki hayallerim var. Ee, YouTube kanalımı ilerletmek istiyorum. Sizlerin sayesinde bana destek olursanız sevinirim. Karşıdaki fıstığımızın tepesine iki tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. İkinci fıstığımı da yaptım. Burada özür dilerim arkadaşlar, burasını yanlış yaptım. Buradan tekrar alalım. <coughs> Bu e, fıstığımın tepesine bir tane fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Burada dört tane zincirimi çekip aşağıya indim. Bir zincir, buraya tekrar fıstığımı yaptım. Kapattım.
Karşıdaki fıstığımın tepesine geçiyorum. Yine buraya da ikili fıstık yapacağım arkadaşlar. Buraya kadar bu iki fıstıklarımızın tepesine ikişer fıstık yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi şöyle size kısaca anlatayım. Ee, burada e, sihirli halka yaptık. üç tane trabzan, aralarında ikişer zincir. Sonra o ikişer zincirlerimizin içlerine e, ikişer tane fıstık yaparak buraya geldik. Döndüğümüzde en baştaki fıstığımızın tepesine tek, öbürkülere çift fıstık yaparak baştakine yine tek fıstık yaptık arkadaşlar. Şimdi burada e, fıstıkları ördüğümüz taraf bu taraf, arkası burası. Ama burada zincirler göründüğü için arkasını tercih ediyorum ben. Bakın fıstıklarımız çok güzel duruyor. Şöyle çiçekleri de çok güzel, pofuduk pofuduk arkadaşlar. Lifim çok güzel. Şimdi sizlerle bu e, kenarlarını da yapalım, beyazlarını. Daha sonra lifimizi sonlandıralım. Burada e, ipimi koparmamıştım arkadaşlar. Burada e, arkadaşlar bir tane fıstığımı yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Buraya üç tane pıpırcık yapıyoruz. bir, iki ve üç. Burada iki zincir yaptım arkadaşlar. Karşıdaki fıstığımın tepesine bir fıstık daha yapıyorum.
Ben e, lifimin kenarına bu şekil e, kenar oyası yapmak istedim arkadaşlar. E, şuraya kadar yapıp geleyim. E, burasını beraber yapalım. Daha sonra kenarlarını yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şurada çok az bir yerimiz kaldı beyazda. Kenar çiçeğimizde. Şimdi şurasını da size göstereceğim. Bu köşelerde ikişer tane fıstık yaptım. Kasmaması için. Şimdi buraya kadar burasını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada tek fıstığımızı kapatmayacağız. Orta yere bir de karşıya yaparak buraya tepeye kadar bir fıstığımız daha yapalım. Evet arkadaşlar, burada tek fıstık yapmıştık. Dibine bir tane daha fıstığımızı yapıp köşelerimize çift fıstık olacak.
Evet arkadaşlar, lifimizi bitirdik. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Bu köşeyi bakın üç fıstığımızı toplayarak yaptık. Köşelerimizde ikişer tane. <clears throat> Beni takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar. Unutmayın. Ee, başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.